Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu sefer bir hapishaneden sadece koşarak kaçıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben obilerde böyle gazoz içip böyle hızlı hızlı koşmalı yerleri çok seviyorum, koşmalı parkurları. Bu oyun ise tamamıyla ona ait bir oyun. Herkes sadece bunu yapıyor arkadaşlar. Sadece koşarak boss'tan, yani sizi vurması vuracak kişiden kaçıyorsunuz. Vuracak kişi de buradaki arkadaş arkadaşlar, gördüğünüz gibi bıyıklı penguen. O yüzden biz burada ilk önce bir oyun seçelim ve girelim içerisine. Bakalım ne diyor? İki oyuncu gerekli diyor ve başlıyoruz arkadaşlar hemen. Zaten oyunun oynayışını göreceksiniz. Otomat üzerinden, yani gazoz e, maki- Aa, niye, niye oynamıyorsunuz ya? Aa, delilere bak. Niye girip çıkıp yapıyorsunuz Allah manyakları? Oynayalım istiyorum kardeşim. Lütfen çıkmayın. Lütfen. Tamam. Şimdi gazozu içeceğiz arkadaşlar. Gazozu içip ve hızlanacağız. Hızlandıktan sonra gerisi kolay zaten, biliyorsunuz. Ee, o bizim için çok kolay bir şey. Hemen hızlıca geçelim oyuna. Ee, bakalım nasıl ilerleyeceğiz. Bu ne? Keskin nişancı seçim. Aa, ben mi? Lan ben mi keskin nişancı oldum? Lan kaçacaktım ben. <laughs> Keskin nişancı mı oldum? Nişan alayım bari. Oha, bu da zevkliymiş ha. Bir dakika. Bir dakika. İyiymiş bu. Neredesiniz lan? Şş, gelin buraya, aklınızı alacağım sizin ha. Neredesiniz? Allah'ın şişkoları. Bir dakika. Nerede? Bu ne yapıyor burada? Ama göremiyorum ki. Bir dakika, kaç kişi var? Kaç kişi var? Görebilmem lazım benim bu arada. Şu an görmek istiyorum. Aha, gördüm birini. Yok, görememişim. Aha. Oyun yüklenmiyor ki, göremiyorum ki. Neredesiniz lan? Oğlum görmek çok zor sizi. Nasıl bir yerden bakmam gerekiyor acaba görebilmek için? Şöyle bir bakayım şöyle. Hareket gördüğüm yere direkt bakacağım da. Hareket göremiyorum şu an. Aha. Vallahi hareket göremiyorum. Bu nedir ya? Şuraya ateş edeyim mesela rastgele. <laughs> Görebilsem çok güzel olacak. Nasıl göreceğim oğlum? Görmek istiyorum. Aha lan şuradan görülüyor mu? Hı, bir dakika. Dikkat etmem lazım. Çok çok riskli. Görsem. Aha. Nerede lan? Burada mı? Burada mı? Burada mı? Bir tane daha ateş edeyim. Birini vurabilsem çok güzel olacak. Ay, sanırım geldiler bana. Sanırım buraya geldiler var ya. Şuraya gelecekler, yanıma gelecekler. Yanıma gelip beni dövecekler. Bir dakika arkadaşlar. Dikkat etmem lazım be. Çok ilginç oyun. Aha, helikopterin orada bir adam var. Ya ben göremiyorum ki bunu. Aha. Lan bu ne? Dövüyor beni. Lan vurdum. Vallahi vurdum. Vurdum ama bir tanesini vurdum. Yes, bir tanesini vurdum. Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Bu ne lan? Mahkumlar kazandı. Olsun, ben birini indirdim. Sonuçta şu en soldaki Kamil'i indirdim. Tamam. Ben mahkum olmak istiyorum zaten. Koşmak daha zevkli. Ben koşmayı daha çok seviyorum. Oyun gözükmüyor ki. Adamı <laughs> göremiyorum ki. Bir dakika, hemen bir tane daha oyuna gireceğim. Bunlar zaten e, çok beklemeye gerek yok. Hızlı hızlı girmeli oyunlar. Hop hemen şuraya atlayalım. Işınlanılıyor diyor. Tamam. altı kişi olsun oyunda ya. Ben yine mahkum olmak istiyorum. Şey, yine keskin nişancı olmak istemiyorum. Mahkum olmak istiyorum arkadaşlar. Lütfen, lütfen, lütfen. Kazanmak istiyorum çünkü oynamak istiyorum. Koştur koştur işleri ben çok seviyorum. Hadi bakalım. Prison Run Place. Jacket Jack's Lair of Despair. Ne yazıyordu? Okuyamadım. Hayır, ben keskin nişancı olmak istemiyorum. Hayır, hayır, hayır. Oh, olmadım. Molsan diye birisi oldu. Sıkıntı yok. Ben iyi oynarım. Bak şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Aa, benim yirmi lan benim param yok. Bir dakika. Şu parayı şuradan alayım. Hemen geri gideyim. <laughs> yirmi beş dolarım olsun bari de şuradan hemen şey alayım, hız alayım. Hop hızı aldık arkadaşlar. Ve koşuyoruz. Koşuyoruz. Koşmak bizim işimiz gördüğünüz gibi. Hop tamam, şuradan geçtik. Tamam, hızlanıyoruz. Hop zıpla zıpla zıpla. Bu kadar hızlanma ne lan? Niye bir anda hızlandım ben bu kadar? Demin hızlı değildim bu kadar. Tamam, hızlı. Hızlı arkadaşlar. Zıplaya zıplaya. O arkadaş bizi vuramaz. Biz zıplaya zıplaya. Öf. Oğlum, kafamın üstüne zıplı düştü. Oğlum zormuş lan. He, orada bir şey var galiba arkadaşlar. Hızlandırıyor bizi. Sıkıntı yok. Biz devam ediyoruz böyle. Bir tane de gazoz alayım mı? Yok. Param yok şu an gazoz alacak. Hop. Bu ne lan? Yumruk mu atmam lazım? Kır şuraya. Kır. Kırdım. Tamam, güzel. Zıpla. Zıpla. Şuradaki parayı alayım. Hop yine yumruk atacağız. Lan ne oldu? Düştüm. Direkt çıktım lan ben. Hop şuraya kır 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 kır. Ha. Çok güzel. Parayı al. Hop parayı aldık. Yine kıralım şurayı. Tamam, kaçtık. Çok güzel. Çok güzel. Gidiyoruz. Gidiyoruz. O herifi tokatlamaya gidiyoruz arkadaşlar. O sniper'ı, yani o keskin nişancıyı tokatlamaya gidiyoruz arkadaşlar. Ağzını burnunu tokatlayacağız onun. Bekleyin siz. Hop gittik. Bir dakika. Ay kaçayım bir anda oraya çünkü yumruk iniyor. Hızlı hızlı gitmem lazım. Çok az kaldı ya. Çok az kaldı ya. Severim ben böyle tokatlama işini. Aha. Gel gel, seni dövmeye geldim ben. Ağzını burnunu kırarım seni. Ağzını. Hı, hı. Vurma bana, bana vurma. Bana vurma. Ağzını burnunu kırarım seni. Al. Yes, dövdüm. Dövdüm arkadaşlar. Kimse bize, kimse bize hiçbir şey yapamaz. Gördüğünüz gibi ben niye en soldayım? Ben dövdüm. Ben ortada olmak istiyorum. Ben en solda değil, en ortada olmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü ilk ben dövdüm. İlk ben bitirdim. E hadi dans ede de bir hal olduk hadi. Bitirelim de diğer şeye gitmek istiyorum. Ee, diğer e, koşu arenasına gitmek istiyorum. Ya ben de aslında sniper olmak isterim de haritada gözükmüyor nedense. Sniper da eğlenceli gözüküyor yani. Hop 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 şuraya girmem lazım. Hop başladı. Hemen başlıyor. Hemen. Çok iyi. yirmi beş dolarım var bir de zaten. Mükemmel. Direkt şeyi alacağım. Hızlı koşuyu. Hızlı koşuyu aldığım gibi bam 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 koşacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım.
Ay inşallah ben çıkmam şeyde ya. Sniper olmak istemiyorum çünkü. Hayır. Hayır, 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 hayır. Oh çok şükür. Hemen yandayım çünkü ya. Olmasın, olmasın. Sniper olmak istemiyorum. Koşmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü koşma daha eğlenceli. Hop şuradan alalım hız artışını. İçelim. Hadi görüşürüz. Oha burası daha farklıymış. Şöyle yapalım arkadaşlar. Uy. E bu ne? Yerde bir şey yok ki ya. Ben de yerdeki şeyler deyince bir şey olacak falan sanıyorum. Şöyle kaya kaya gideyim de arada bir bize uğramasın. Keko. Enayi. Aha bu ne lan? Hop kaçamazsın, vuramazsın, vuramazsın, vuramazsın. Hop vuramazsın, vuramazsın. Ne tehlike kardeşim, vuramıyor ki işte. Kaçtım. İyi. Kaçtım arkadaşlar. Hızlıca kaçtık. Şu an e, geri sayım devam ediyor. Benim bir yerlerden para da toplamam lazım bu arada. Oha burada para var. Paraları alalım. Çünkü bir sonraki oyunda bu sefer hiçbir şeyimiz olmayacak. O daha kötü olacak. Hop şuradan bütün paraları toplayalım. Çünkü gerçekten e, benim farklı bonuslara da ihtiyacım var aslında. Sadece hız değil, bunun süper hızı falan da var galiba yanlış görmediysem. Buna duvarın içinden geçtim. Hop şuradan atla, şuradan atla. Geliyorum, geliyorum. Senin için geliyorum, geliyorum. Hop vurma lan. Hı, ne oldu? Vallahi düşüyordum az kalsın. Lan, hayır, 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 hayır. Ha! Nereye düştüm? Çok saçma bir yere düştüm. Çok saçma bir yere düştüm. Lanet olsun. Ay çok üzüldüm şu an. Ta nereye düştüm? Neyse olsun, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ben tekrardan yakalarım. Yakala yüzde elli hız ne onu bilmiyorum ama aa, benim yerime birisi geçti bile galiba oraya. Oha birisi dövüyor şu an onu galiba arkadaşlar. Hop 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 hop. Aha bitti. Tamam. <laughs> Düşmeseydim iyiydi de. Gerçekten kötü oldu. Ben bu sefer çöp kovasının üstünde mi duruyorum? <laughs> Saçma sapan bir yerden düştüm ya. Çok kötü oldu. Şimdi bakalım. Şimdi ben o zaman şu an benim iki tane winim oldu. İki winle ne alabilirim? Kutu açmayı var mı acaba? Şuradaki yere gideyim bir bakayım. Orada ilginç bir şeyler var arkadaşlar. Nerede burası? Evet geldik. Heh, geldik tamam. Şuraya bakın. Benim şu an kaç winim var? üç winim var arkadaşlar. üç defa kazanmışım. E, çok iyi. Bunlar ne? Kutu. iki bin dolar. Yuh. iki bin dolar da çokmuş ya. Anında kilit açma. Ne bu? Aha. Hayır be, artı bir madalya. beş madalyada her yerde muz, muz kabuğu üret. on beş saniye için iki kat daha hızlı yeniden yükle. Bunlar ne ki? Allah Allah. İlginç şeyler varmış burada. Buradaki ne? Bu ne? Ha, başarımlar yakında ha. Şu an yok yani. Tamam. Buradan alabiliyoruz mu bir şey? Alalım. Burada ne var? Cazibe klonu üret. Görünüşlü olmak. Allah Allah. İlginç şeyler bunlar. Bence bu ne lan? Double sniper şans. Oha, iki defa double, yani iki defa. Hayır hayır koşmam lazım. İki defa sniper olma şansı var.
İki defa sniper olma şansı diyorum, pardon. Sniper olma şansınızı arttıran bir şey var. Abi çıkmasanıza. Aa. Hah, ben de ışınlandım, tamam. Ben diyorum niye hala ışınlanmadım? Millet çünkü gitti yani. Direkt şeyimiz var zaten, bir tane gazozumuz var. İçeceğiz, direkt koşacağız arkadaşlar. Bu sefer ben, ben birinci olmak istiyorum. Çünkü koşu oyunları biliyorsunuz ki benim en sevdiğim oyunlar oluyor. Hayır. Hah, iyi bari ben olmadım. Çünkü olmak istemiyorum. Hop koşalım. Nerede? İç şunu. Ne oldu? Nereye gittim? Nereye gittim lan ben? Aa, ne oldu? Beni nereye attı acaba? Çok merak ediyorum. Kesin geri hücreye attı. Niye attı ya? Aa, niye böyle oldu? Çok ilginç. Neyse devam edelim. Bir şey olmaz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Madem böyle oldu. Tekrardan girelim. <laughs> Allah Allah, niye böyle oldu acaba? Çıkmayın kardeşim. Çıkmayın çıkmayın. Hop tamam. Ya beni de aldın mı? İyi. Ama bu sefer atma ne olur. Ben çok sevmiştim oyunu. Çok sevmiştim. Bu sefer atma ne olur. Bakalım. Hop. Hayır, ben sniper olmayacağım. Hoppala. Tamam. Çok güzel. Hemen içelim şunu. Hop iç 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 iç. Koş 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 koş. Koş koş arkadaşlar, ben birinci olacağım. Ha, deminki oynadığım bölüm. Demin oynadığım harita burası. Çok zevkli burası. Burası çok zevkli. Hop. Hayır hayır hayır. La hayır hayır. Suya değdim yanlışlıkla. Koş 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 koş. Hayır, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, vuramaz ki. Oha, bir ateş etti. Vallahi ateş ediyor ha. Kimde var lan bu kadar silah? Oh, şuradaki paraları topla. Hayır hayır hayır, vurma beni, vurma vurma vurma. Hii, vurdu lan. Oha, vurdu. Çok iyi. Adama bak ne kadar iyi oynuyor. Beni vurdu lan. Oha, yine vurdu. Oğlum siz manyak mısınız? Nasıl oynuyorsunuz böyle? Ben görebilsem ben de oynayacağım da ben göremiyorum ki kimseyi. Şöyle arkalardan gideyim bari, bu ne? Ben sniper olunca niye böyle oynanmadı? Hop tamam, geçtik. Yakalama hızı. Hızlı hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Tamam, bizim önümüzde birileri var galiba. Biz ona yetişeceğiz. O yüzden yakalama hızı veriyor bize. Hop kaçtık, tamam. Hop şuradakileri de alalım. Vurma beni, vurma vurma vurma. Şşş, kaydım geçtim kanki, beni vuramazsın. Bu çocuk kaçar. Bu çocuk kaçar. Hemen şu alttan gidiyoruz. Hop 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 hop. Hop bak bak bak, uyanığa bak, uyanığa bak. Varilleri vuruyor. Çok uyanık ha. Of, beni de vuruyordu az kalsın. Şu an öndeyim arkadaşlar. Şu an en önde ben varım. O yüzden aha, gel buraya aslan. Gel buraya gel, seni döveceğim gel. Ağzını burnunu kıracağım. Ağzını burnunu kırarım seni. Gel buraya. Vuramazsın ki, vuramazsın ki, vuramazsın ki. Ha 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 ha. Ne oldu? Ne oldu? Ha, ne oldu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mükemmel bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Ben çok eğlendim. Siz de umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.